Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de S P K'nın yasal uyarı metnini sizinle paylaşmak istiyorum. Analizini yaptığımız hisseler hiçbir şekilde yükselecek veya düşecek diye değerlendireceğimiz hisseler değildir. Al sat tut tavsiyesi içermemektedir diyerek İssen hissemizden günlük periyotta incelemeye başlıyorum. Kapanışını on üç doksan birden yapmış. E M A değerimiz on dört onmuş. E, altında bir kapanış gelmiş günlükte E M A değerimizin. E, <clears throat> bakalım şöyle. En yakın desteğimiz Bollinger orta bandı olan, e, on üç altmış bandı bizim en yakın desteğimiz. Bollinger orta bandı on üç altmış destek. on üç altmışı aşağı yönlü kırarsa on iki doksan iki ve on iki seksenlere kadar bir düşüş söz konusu olabilir İssen'de günlükte. Ee, şu an konsolidasyon sürecinde yatayda, e, toplanıyor İssen hissemiz. Ee, şöyle bakalım bir daha. Evet. E M A değerimizin altında kaldığı sürece on iki seksenler dip yapmış durumda. on iki seksenlere kadar günlükte düşüş, e, gözüküyor. Fakat şu an en yakın desteğimiz Bollinger orta bandı olan, e, on üç altmış desteği. on üç altmışın aşağısında ise on iki seksen beş ve on iki seksenler Fibonacci desteği olarak karşımıza çıkıyor İssen'de günlük periyotta. Yukarıda ise E M A değerimiz de direnç durumunda. on dört on beş, on dört yirmi bandı bizim direncimiz. on dört on beş, on dört yirmi bandı bizim E M A direncimiz. Burası yukarı yönlü kırılırsa on dört yetmişlere kadar, hatta on dört seksenlere kadar da, e, yukarı yönlü bir ivme kazanabilir. on dört seksenin üstünde de zaten on beş doksan Fibonacci direnci var. E, buralara kadar da bir tepki yükselişi yapabilirim diyor İssen. İndikatörlerimize bakalım. R S I kırk dokuz, Stokastik satta, M A C D al durumunda diyoruz. Haftalığa geçelim. <clears throat> Haftalıkta ise E M A değerimizin üstünde kapanış yapmış haftalık kapanışını. E M A değerimiz on üç seksen ikiymiş. Kapanış on üç doksan bir. Üstünde bir kapanış gelmiş. Ee, yukarıdan satış gelmiş. Nereden gelmiş? Hemen hemen Bollinger üst bandına doğru giderken, e, Cuma günü bir kapanış gelmiş. Yani satış gelmiş. Evet, E M A değerimizin üstünde kaldığı sürece on dört yetmiş beş Fibonacci direnci ile karşılaşacaktır haftalıkta. on dört yetmiş beşin üstünde de Bollinger orta bandı ve aynı zamanda yine Bollinger, e, orta bandı ve Fibonacci değeri olan on altı sıfır altı, e, on altı, on altı sıfır altı bandı bizim yukarıda haftalıkta direncimiz. Zaten on altı ve on altı sıfır altı bandını yukarı yönlü kırarsa da, e, yirmi nokta otuzlar hatta yirmi ikilere kadar da haftalıkta kısa orta vadede, e, güzel bir ivme kazanacaktır. Yatırımcılarını da bu şekilde mutlu edecektir diyebiliriz. on dört yetmiş dört yukarıda Fibonacci direnci önemli direnç. Üstünde de dediğimiz gibi on altı ve on altı sıfır altılar var. Altta ise E M A desteği var. Ee, on üç seksen, on üç yetmiş yedi bandı, on üç seksen, on üç yetmiş yedi bandı aşağıda E M A desteği. Burada aşağı yönlü kırılır ise on bir seksen Fibonacci desteği, hatta stop patlatıp, e, iğne atabileceği yerler de var. Buralarda on liralar diyebiliriz. Kısa orta vadede. İndikatörlerimize bakalım. M A C D S A T'ta M A C D S A T'ta ve zaten sıfır, sıfırın altında, e, eksi durumda. Yani sıfırın üstüne at, atıp tekrar alınması lazım ki güzel bir şekilde, e, yükseliş yapabilsin. Güzel yeşil mumlar atabilsin. M A C D S A T'ta dedik. R S I otuz altı buçuk, Stokastik S A T'ta diyerek İssen hissemizi bitiriyoruz. Sıradaki hissemiz Bantaş Ambalaj. E, kapanışını Bantaş sekiz otuz dokuzdan yapmış. E M A değerimiz sekiz otuz üçmüş. E M A değerimizin üstünde kapanış gelmiş. E, bakalım şöyle. Evet, Fibonacci değerimiz de sekiz otuz sekizmiş. Tabii ki burada, e, tesadüf değil yani bu kapanışlar. Hemen üstünde kapanış gelmiş diyebiliriz. Yukarıda Bollinger üst bandı direnç durumunda sekiz yetmiş. Bollinger üst bandı direnç durumunda sekiz yetmiş. sekiz yetmişin üstünde de dokuz yirmiler, e, dokuz sıfır altı ve dokuz yirmiler bizim, e, Fibonacci dirençleri olarak karşımıza çıkıyor Bantaş ambalajda. Yukarıda dediğimiz gibi, e, Bollinger üst bandını öncelikle takip edeceğiz. İlk yakın direncimiz burası sekiz yetmiş. sekiz yetmişin üstünde dokuz sıfır altı ve dokuz yirmi Fibonacci dirençleri mevcut. Buranın üstünde de gider mi? Evet gider. Psikolojik olan e, rakam olan on liralara kadar da e, hareketlenme yapabilir. Aşağıda ise sekiz otuz sekiz zaten üstünde kapatmış hemen. Burayı aşağı yönlü kırmadığı sürece yukarıya gitmek isteyecektir. Burası kırılırsa aşağı yönlü sekiz otuz sekizler, aşağı yönlü kırılırsa sekiz yirmi dokuz, sekiz otuzlar buralar E M A desteği olarak karşımıza çıkıyor. E M A desteği aşağı yönlü kırılmasın. Kırılırsa zaten e, kısa vadede bizi üzer. Nerelere gelebilir onu da söyleyelim. Aşağıda e, Bollinger orta bandı olan yedi altmış yedi elli bandına kadar da geri çekilme yapması mümkündür. Bantaj ambalajda günlükte. E, indikatörlerimize bakalım. R S I altmış beş buçuk, Stokastik satta, M A C D alda diyoruz ve haftalığa geçiyoruz. E M A değerimizin üstünde. E M A değerimiz haftalıkta kaçmış? yedi seksen beş. Buranın üstünde kapanış gelmiş zaten. Yukarıda iğnesine atmış dokuz sıfır altılardan. Da kaçlardan atmış şöyle bakalım. Bollinger üst bandını geçmiş. dokuz yirmi altılara gitmiş mi? dokuz sıfır bir. Evet, Bollinger üst bandına kadar gitmiş. Oradan satışı yemiş iğnesini atıp. Ee, yukarıda tekrar Bollinger üst bandı dediğimiz gibi e, haftalıkta da direnç durumunda sekiz seksen beş sekiz doksan bandı. Evet. sekiz seksen beş sekiz, sekiz doksan sekiz seksen beş sekiz doksan Bollinger üst bandı direncimiz. Burası yukarı yönlü kırılırsa dokuz otuzlara kadar hareketlenme yapar diyor haftalıkta da. dokuz otuzun üstünde on liralar ve hatta on iki liralar kısa orta vade dirençlerimiz diyebiliriz Bantaj ambalajda haftalıkta. Aşağıda ise yedi seksen beş Fibonacci desteğimiz var ve buna denk gelen E M A desteğimiz de var. yedi seksen beş E M A desteği de bu şekilde gösteriyor. yedi seksen beş yedi seksen bandı bizim haftalık desteğimiz. Burası aşağı yönlü kırılırsa altı yetmişlere kadar, Bollinger orta bantlarına kadar altı yetmiş altı altmışlara kadar e, geri çekilme yapması mümkündür diyebiliriz kısa orta vadede. İndikatörlerimize bakalım. M A C D alda, R S I yetmiş buçuk, Stokastik de alda. Şu an için Bantaj ambalaj pozitif bölgede günlükte de haftalıkta da önümüzdeki süreçte ne yapacak görmemiz lazım diyerek Bantaj ambalaj hissemizi de bitiriyoruz.
Sıradaki hissemiz Emlak Konut Gayrimenkul. Kapanışını sekiz altmış dörtten yapmış. E M A değerimiz sekiz otuz ikiymiş. Üstünde kapanış gelmiş. Cuma günü satış yediği yer sekiz yetmiş sekiz olan Fibonacci değerlerinden, oralardan bir satış gelmiş. Evet, sekiz yetmiş dokuza kadar çıkmış. sekiz yetmiş sekizde Fibonacci değerimizmiş. Burayı görmüş, hemen satışını yemiş. Ama çok düşmemiş. Ee, şu an için E M A değerimizin üstünde kaldığı için pozitif bölgede diyebiliriz. sekiz yetmiş sekiz ilk direncimiz Fibonacci direnci. sekiz yetmiş sekizin üstünde de Bollinger üst bandı direncimiz var. Bu da sekiz doksan ikiden geçiyor. sekiz doksan ikinin üstünde dokuz yetmiş beşlere kadar, evet dokuz yetmiş beşlere kadar, e, hareketlilik yapabilir diyor grafik. E, aşağıda ise E M A desteğimiz var. Dediğimiz gibi sekiz yirmiler. Evet, sekiz yirmi E M A desteğimiz. sekiz yirminin altında da yedi yetmiş beş Fibonacci desteğimiz var. E, diyebiliriz günlükte. İndikatörlerimize bakalım. R S I elli beş, Stokastik al olmuş Cuma günü. M A C D de çok güzel bir açıyla al vermiş. E, fakat yine sıfırın altında. Bu M A C D hemen sıfırın üstüne atıp yine al şeklini koruyarak devam etmeli ki güzel bir şekilde mum, yeşil mumlarına devam edebilsin. Dediğim gibi e, günlükte pozitif bölgede Emlak Konut Gayrimenkul. sekiz yetmiş sekizin üstünde de sekiz doksan iki ve sekiz doksan ikinin üstünde dokuz yetmiş beşler gidebileceği dirençler diyebiliriz. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da pozitif bölgede E M A değerimizin üstünde kapanış yapmış. sekiz kırk dokuzun, sekiz kırk dokuz Fibonacci değerimizin de üstünde kapanış gelmiş. Bollinger orta bandının da üstünde. Şöyle bakalım bir daha. Evet. <clears throat> Haftalıkta sekiz altmış altı Fibonacci değerimiz var. Kapanış kaçtan gelmişti? sekiz altmış dörtten. Şimdi sekiz altmış altı Fibonacci değerimiz. sekiz altmış altıyı kırarsa ki e, şu an indikatörlere de hemen bir bakayım, sonra size yorumlayacağım. Evet. sekiz altmış altının üstünde kaldığı sürece haftalıkta emlak emlak konut gayrimenkul e, dokuz ellilere kadar, dokuz altmışlara kadar hatta bir hareketlilik yapabilir diyor. dokuz altmış altının üstünde. dokuz elli dokuz altmış bandına kadar hatta bir e, ivme kazanır. E, sonra dokuz altmışın üstünde de on liralar gözüküyor. Fibonacci direnci olarak on liralar gözüküyor. Bollinger üst bandın üstünde iğne atarak gidebileceği e, yer şu an için öyle gözüküyor on liralar. Bollinger üst bandının üstüne dokuz elli dokuz altmış üstüne atabilirse on liralara kadar iğne atabilir. E, Bollinger üst bandının üstünde kalması gerekiyor. Ama bu tabii ki ikinci etapta olacak bir şey. Şu an için e, dokuz, sekiz altmış altı bizim için önemli. sekiz altmış altının üstünde kaldığı sürece haftalıkta mutlaka dokuz elli dokuz altmış bandına gitmek, görmek isteyecektir diyebiliriz. Aşağıda ise Bollinger orta bandı destek durumunda sekiz on. sekiz on, sekiz onun evet sekiz kırk ve sekiz on destekleri aşağıda mevcut. Tekrar söyleyelim. sekiz kırk ve sekiz on desteklerimiz var. Ee, sekiz altmış altının üstünde kalıcılık sağlayamaz ise. Haftalıkta da pozitif bölgede duruyor Emlak Konut. Stokastik alda, M A C D satta, R S I elli beş buçuk, elli altı buçuk R S I. Ee, şu an için pozitif bölgede, dediğimiz gibi sekiz altmış altının üstü ve altı olarak takip etmeliyiz Emlak Konut gayrimenkulü diyerek Emlak Konut hissemizde bitirelim.